Yaya geçitlerinden yukarıda bak, yaya geçitleri var. Yaya geçitlerinden geçin. Yukarıdan, yukarıdan.
İhtiyarlık var işin içinde. kırk yılda bir geçiyorum buradan.
Öyle dayı. Yaya geçitlerinden geçerseniz.
kırk yılda bir geçiyorum buradan yani.
E, ama yasak diyorlar. Ceza yazarlarsa ne yapacaksınız?
Ya öderim yahut bu bir şey yaparız. Ne yapalım? Öderiz.
Ne, niçin yukarıdan geçmiyorsunuz? Bakın orada yaya geçidi var.
Anladım kardeşim ama bilmiyorum ben buranın usullerini bilmiyorum.
Yabancısı mısınız?
Yabancıyım.
Nerelisiniz?
Geredeli.
Bugün trafik sorunu büyük kentlerimizde bir kriz haline almıştır. Trafiğin içinden çıkılmaz bir duruma gelmesinde gerek yayaların gerekse şoförlerin trafik kurallarını çiğnemeleri ve kontrol mekanizmasının işlememesi büyük rol oynamaktadır. Yayaların başlıca hataları, yaya geçidi dışından geçmek, sağına soluna bakmadan aniden yola çıkmak, yaya kaldırımı yerine yolda yürümek gibi davranışlardır. Araç kullananların hatalarının başında ise yakın takip, hatalı geçişler, yanlış şeritten gitmek, hatalı dönüşler gibi davranışlar gelmektedir.
Efendim her iki tarafta vardır. Yaya da riayet etmiyor. Evet. Şoför de haliyle bazı zamanlarda riayet etmiyor.
Yüzde dördü uyar, bir uymuyor. O da yeni çıkan şoförlerin, acemilerin olduğundan. Trafik kaidesini bilmediklerinden.
E, ehliyet alıyorlar. Nasıl acemi olurlar?
Tecrübesi olmadığından kitapla açıyorlar, okuyorlar. Okuduktan sonra veriyorlar. Halbuki ki bunların tecrübesi olması lazım.
Dolmuşların belki de yüzde altmış, belki de yetmişi trafik kurallarına tam uymuyorlar. Ee, bizler çok dikkat etmek istiyoruz. Fakat e, çok zamanlar e, kendilerine ait olmadığı halde hemen çıkışlar yapıyorlar. Bunlar bizi ürkütüyor. Hele bizim gibi yeni sürücüyle başlayan kimseler için hakikaten korkulu anlar oluyor bunlar.
Vallahi efendim hususiler hariç. Hususilerin hiçbiri uymuyor diyebilirim.
Öyle mi?
Hususilerin diğer kalan şoför arkadaşlarım içinde yüzde elli uyan var, yüzde elli uymayan var.
Mesela yaya geçitlerinde falan hiç ışığa falan baktıkları yok. Yani aniden önümüze fırlıyorlar. Yani böyle kazaya sebebiyet veriyorlar vatandaşlarımız da.
Yolların durum şartı biraz. Biraz da e, yolların kifayetsizliği, efendim darlık bakımından, bozukluk bakımından bu yeni yetme şoförler paralı parasız efendim ehliyet alınmalar falan bu, bunlar çok hem trafiği engelliyor hem kazalara sebep olan bir sürü vatandaş.
Ne gibi kifayetsizlik yani dar mı, kötü mü?